Memur ve emekli için %21 zam artı 600 TL istek var arkadaşlar. Kamuda zam görüşmeleri 2 Ağustos'ta başlıyor biliyorsunuz. 4 milyona aşkın kamu görevlisi ve 2 milyona yakın memur emeklisini doğrudan ilgilendiren 6. dönem toplu sözleşme görüşmeleri öncesinde memur sendikaları zam taleplerini açıklamaya başladılar. Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın zam teklifini 2022 yılı için %21, 2023 yılı için de %17 olarak açıkladı. Yalçın ayrıca 600 lira seyyanen zam ve %6 refah payı da talep ettiklerini bildirdi. Sayın Yalçın bu kamu görevlilerinin 3600 ek göstergeden yararlandırılmasını isteyerek kıdem aylığının hesabında esas alınan gösterge rakamı 100'e yükseltilmeli diyor. 25 yıllık kıdem aylığı süre sınırlandırılması sona erdirilmeli diyor. Gerçekten güzel istekler, gerçekten güzel talepler ama gel görelim ki %21 zam, %17 zam, 600 liralık seyyanen zam beklentisi içinde bulunduğumuz ekonomik perspektifte pek de olası görünmüyor arkadaşlar. Hatırlatalım, birkaç gün önce hükümet zam teklifini açıklamıştı. %2, %3, %4'ler gibi rakamlar telaffuz edilmişti. Bunun üzerine Memur Sen de böyle bir açıklama yapmış. Umuyoruz gerçekleşir. Neden olmasın? Memurların, memur emeklilerinin cebine daha fazla para girsin isteriz. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de beklentilerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.